Amerika ve Avrupa borsaları dipten dönme çabalarıyla gerilemeye devam ediyor. Bireysel yatırımcıların dip seviyelerden ETF alışı düşüşü sınırlıyor. Nasdaq, altın ve gümüş ETF alışları normalden 1 ila 1,4 kat daha fazla. Fed tutanaklarında Fed'in ne kadar faiz artıracağına ve nerede duracağına yönelik bir bilgi yok. Birkaç üyenin 50 baz puan artış önermesi zaten piyasanın fiyatladığı bir bilgi. Küresel satış dalgasına uzun süre direnen Borsa İstanbul sonunda havlu attı. Sağlam bir temele dayanmadan yükselen demir çelik, çimento ve gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri en çok düşenler arasında. Telekom hisseleri ise sert satış sonrasında pozitif ayrışıyor. Amerika ve Avrupa piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Günün soruları, demir çelik ve çimento hisselerinde satış devam edecek mi ve banka hisselerindeki alış endeksi toparlamak için yeterli olacak mı? İlk sorunun cevabını bilmiyoruz. Ancak demir çelik ve çimento şirketlerini pahalı bulduğumuzu tekrarlayalım. İkinci soruya ise cevabımız pozitif. Banka hisseleri önceki gün yazdığımız temettü beklentisiyle pozitif ayrışmaya devam edebilir. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu izin verirse bankaların temettü verimi %5 ila 10 aralığında olur. Beklentinin altında kar açıklayan ve temettü dağıtmama kararı alan Türk Telekom'un normalde sınırlı negatif tepki vermesi gerekir. Ancak hissenin son bir ayda %17 düştüğünü ve dün pozitif ayrıştığını belirtelim. Olası satışı alış fırsatı olarak görüyoruz. Aynı argüman Turkcell için de geçerli. Yurt içi gündemde Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı günün en önemli maddesi. Genel beklenti politika faizinin 100 baz puan indirileceği yönünde. İktisadi açıdan anlamı olmayan bir hareket olarak görüyoruz. Bugün hareketlenmesi beklenen hisseler Enka, Enerjisa, Migros, Şok Marketler ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.